Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size özel bir video çektim arkadaşlar. Bu video benim için çok özel bir video. Sizden ricam abone olmayı, Instagram'dan adresimi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Özel bir konuşma yapmak istiyorum arkadaşlar size. Arkadaşlar lütfen doğamıza zarar vermeyelim. Pisliklerimizi denize ve ormanlarımıza atmayalım arkadaşlar. Duyarlı olalım biraz. Böyle yaparsak, doğamıza zarar vermeyecek şekilde davranırsak her şey daha güzel olur diye düşünüyorum. Ve iyi seyirler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkça kalın. Görüşmek üzere.